Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün olduğunuz için çok mutluyum. Ne söyleyeceğimi unuttum ya. Ah merhaba arkadaşlar, bugün olduğunuz için çok mutluyum. Bugün olumlu ve olumsuz bazı kazalarımızdan anlatacaklarım çok şeyler var. Evet. Diyelim ki kocaman ya yine unuttum. Evet arkadaşlar. Düşmanınızla birlikte iddiaya girdiniz. İddiası iddiası. Ve kaybettiniz. Ve düşmanınız sizi bir kafesin içinde bir koca bir kedinin, aç bırakılmış bir kedinin kafesine koyuyor. Ve ölüme mahkum etse. Olumlu mu? Olumsuz mu bakarsınız? Hadi izleyelim. Sallayıcıya imzaya giriyorum buna. Evet, kaybedeceğini biliyorum. Evet, ben de. <laughs> Hey! Senin kafanda mıknatıs mı var? Çünkü benim gitmeme geldi. Neyse boş ver. Evet, iddiaya başlayalım. Uç, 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 u. İddiadan sonra. Hayır, kaybettiğime inanamıyorum. <laughs> Evet, hadi kafese, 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 kafese. Kafese, kafese girer. <laughs> Evet, doğru söylüyorsun arkadaşım. Bu çok doğru. Bileğinin hakkıyla kazandın gerçekten. Seni seviyorum. <laughs> Ben de seni, şu an ikimiz de öleceğiz. Kafesin anahtarını aç. Anahtarını kaybettim. Ne?
Evet arkadaşlar. Şu anda olumluyu gördünüz. Olumsuzu da göreceksiniz. Bari bunu yapmak çok zor. Ah, olumsuzu da görün gitsin. Seninle iddiaya girmek dünyanın en iyi şeyi olabilir. Çünkü kazanacağım. Pekala. Hadi başlayalım. Ya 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 ya. Tiki tiki du du du. İddiadan sonra. Ay, kaybettiğime inanamıyorum. Hadi. Lala. Hayır. Kafese girildi. Bu yaptığın şeyler için seni hiç affetmeyeceğim. Kesinlikle sen olursun inşallah. Ağzını topla. Hı? Yeah. Sen karışma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok tuhaf olsa bile yine de doğruydu. Evet, doğruydu. Arkadaşlar çok bekledik ama bugün çok az yapmamıza rağmen hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.